Ergun ne haber?
İyilik Ahmet'im. Senden geç kaldım bugün. Hayırdır?
Ya öyle işte işten çıktım. Şöyle bir sahile gittim, bir oturdum. Deniz kıyısında öyle bir düşündüm.
Düşündün. Hayret, çok da sık yaptığım bir şey değil ama. Ne düşündün?
Öyle işte ya. Her şeyi. Geçmişi, geleceği. Gülden'i.
Oho. Sonuçlar da pek iyi çıkmamış galiba. Çıkmamış.
Ne oldu şu seni arabasıyla bırakan çocuğa?
Aman ne olacak? Beni görünce öcü görmüş gibi kaçıp duruyor.
Aa, neden?
Ne bileyim, şöyle bir şey söyledi. Mahallede sevgilinle karşılaştım dedi.
Aa, mahallede sevgili mi var?
<laughs> Nazlı yok tabii. Biri çıkmış, ben onun sevgilisiyim. Karşına çıkarsa onu seni fena yaparım filan demiş.
Aa, kim çıkmış?
İşte bu çocuk ismini vermemiş, bilmiyorum ki kim.
Ha. Acaba kim?
Aman canım boş ver, kimse kim. Çocuk ruhsuzun tekiydi zaten. Baksana sevgilim olduğunu duyunca arkasına bakmadan kaçmayı tercih etti.
E normal değil mi?
Değil tabii Nazlı. Erkek dediğin şöyle sevgisi için biraz daha mücadeleci olur değil mi?
Evet. Ergun öyleydi mesela.
Çok düşündüm Ergun. Son kez çıkacağım Gülden'in karşısına. Diyeceğim ki bana tek bir şans ver. Bir tek şans. Gel bir yere gidelim, bir oturalım, konuşalım. Onu da kabul etmezse artık
Aha da ranza. Ne yapacaksın?
ne yapacağım? Sana ne yapacağımı söyleyeyim. Artık bırakıyorum. Yeter. Yeter. Son bir kez gel bir yere oturalım, konuşalım diyeceğim. O da zaten kabul etmeyeceğine göre konu da kapanacak.
Ulan yürü be! Haklısın kardeşim. Ya kardeşim senin de bir onurun var. Yeter abi. Bekle, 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 bekle. Nereye kadar? Yani senin bu kızın peşinden nasıl koştuğunu ben biliyorum. Bu mahalle biliyor. Bu kaldırımlar biliyor ya. Az mı bekledin sen bu kızı okul yollarında?
Değil mi? Bekledim.
Bekledin tabii. Hiç unutmuyorum, bir kere hafta sonu okul kapalıydı. Sen yine bekledin.
Doğru. Doğru bekledim.
Dedin.
Ama artık beklemeyeceğim. Son bir kez daha soracağım ama son bir kez.
Hah.
Gerekirse onu kalbime gömeceğim. Uzaktan severim artık. Haberi bile olmadan.
Ama artık yeter.
Yeter. Kapansın bu konu kardeşim. Finito. The end. Bu ne ya? Bana bak istersen ben sorayım.
Neyi?
Yani işte senin onunla buluşmak istediğini, konuşmak istediğini, ha? Çünkü aracı olursa daha kolay olur. Öbür türlü sen bir böyle bir kastırıyorsun. Böyle bir kendin olmaktan çıkıyorsun. Böyle bir geriliyorsun falan. Böyle bir kızla konuşurken böyle bir Gülden falan diyorsun. Yani böyle çok bir pesleşiyorsun falan böyle.
Haklısın.
Ha?
Bu sefer yapmayacağım onları. Yok, kararlıyım.
Yapıyorsun ama.
Yok yok, bu sefer.
Yapmayacağım, yapmayacağım diyorsun. Kızın karşısına çıkınca Gülden mülden oluyorsun. Böyle diş etlerin çekiliyor. Bir garip oluyorsun böyle bir. Rengin mengin atıyor falan.
Doğru. Ama bu sefer soracağım.
Hadi bakalım.